Merhaba sevgili arkadaşlar. 6. sınıfların ikinci teması Milli Mücadele ve Atatürk ile yine birlikteyiz. Evet arkadaşlar, hemen ilk metnimize bakalım. Kuşların Çektiği Kağnı. Hazırlık çalışmaları birinci soru. Milli mücadelede yararlılık gösteren çocuklar ile ilgili yaptığınız araştırmalardan elde ettiğiniz bilgileri paylaşınız. Hemen arkadaşlar birkaç tane örnek verelim. Kurtuluş Savaşı'nın çocuk kahramanları. Kurtuluş mücadelesinde pek çok evladını şehit veren Maraş'ta çocuk kahramanlar önemli rol oynadı. Fındıkoğlu İbrahim, Sait Yalçın, Kısakürekzade Şahap, Etlioğlu Ahmet Duran, Bombacı Ahmet, Şekerci Ökkeş ve Çuhadar Ali çocuk olmalarına rağmen canları pahasına milli mücadelede yer aldı. Kimi savaş esnasında şehit oldu, kimi de gazilik gururunu yaşadı. Fransızların Maraş işgalinde cepheye koştuğunda annesinin "Henüz küçüksün, seni hemen vururlar oğlum" dediği Şekerci Ökkeş, "Yaşım küçük ama imanım büyüktür anne. Şehit olacaksam vatan ve millet uğrunda şehit olacağım. Ben ölmeliyim ki düşman sizlere ilişmesin" diyerek büyük bir cesaret örneği gösterdi. Bombacı Ahmet ise harbin en şiddetli zamanlarında kaledeki mücahitlere mühimmat ve erzak taşıdı. Ahmet'in 17 yaşında vefat ettiği biliniyor. Milli mücadelenin ardından Ankara'ya davet edilen Etlioğlu Ahmet Duran'a madalyası ise bizzat Gazi Mustafa Kemal Paşa tarafından göğsüne takıldı. Ermeniler tarafından öldürülen iki Türk'ün intikamını almak için yola çıkıp 3 Ermeni çeteden ikisini öldürüp birini yaralayan Çuhadar Ali ise henüz 17 yaşında şehit oldu. İkinci soruya geçelim arkadaşlar. 120 adlı sinema filminin vermek istediği mesaj nedir? Milli mücadelede vatan için herkesin üzerine düşeni yaptığı, çocuklarını cephaneler için ölümü göze aldığı mesajı verilmiştir. Arkadaşlar bu film çok güzel bir film. Çocukların cepheye erzak taşıma, mühimmat taşıması için bir görev yapmaları gerekiyordu. Bunu da bizzat çocuklar gerçekleştiriyorlar ve sonuçları çok ağır oluyor. Sizin yaşınızdaki çocukların neler yapabildiği, neler yaptığı konusunda çok güzel bir eser, izlemenizi tavsiye ederim. Üçüncü soru, birazdan okuyacağınız metnin başlığını ve görsellerini inceleyiniz. Başlık ve görsellerden hareketle bu metnin konusunu tahmin ediniz. Arkadaşlar bakalım. Gülen bir çocuk var, mutlu ve başında bir sürü kuş. Kuş ve çocuk ve çocuk mutlu. Bunu bir yere yazmamız gerekiyor. Sonra arkadaşlar bir kağnı var. Ahşaptan bir araba ve kağnıyı bilirsiniz.
Böyle büyükbaş hayvanlar tarafından çekilir. Yine üstlerinde kuşlar var. Demek ki arkadaşlar kağnı Kurtuluş Savaşı'mızın sembollerinden bir tanesi de. Diğeri de kalpak, yani bir çeşit şapka askerler takarlardı. Bundan sonra kağnı ve kalpak görürseniz Kurtuluş Savaşı aklınıza gelsin. Çünkü artık onlarla resmediliyor Kurtuluş Savaşı'mız. Kalpak ve kağnı ile aklınızda olsun. O zaman metnin konusu milli mücadele ve kuş sevgisi, hayvan sevgisi gibi bir şey olması lazım. Çünkü çocuk kuşlara, belli ki kuşlarla bir bağlantısı var. Kağnı ise hayvanlarla bir bağlantısı var konunun. Bu metin alındığı kaynaktaki orijinal haliyle kitabınıza konulmuştur. Dolayısıyla metnin yazım ve noktalamasında herhangi bir düzeltme yapılmamıştır. Metni öğretmeninizin örnek okumasından sonra bunlara dikkat ederek sesli okuyunuz. Metindeki yazım ve noktalama farklılıklarının yazarın söyleyişiyle ilgili olup olmadığını tartışınız. <clears throat> Kuşların çektiği kağnı. Tekin'e kuşsever derlerdi. Daha 4 yaşından beri kuşlarla uyanırdı hep. Kuşlarla ekmeğini yerdi, kuşlarla dolaşırdı hep. Kuşlar da uyurdu hep. Evde değil, kuşların yanındaydı yeri. Omuzlarına, başına, ellerine konardı gece gündüz. Ondan hiç ürkmezdi kuşlar. Köyün görmüş geçirmişleri konuşurlardı kendi aralarında bakışları dalarken. Bu çocuğun içinde bir kuş var. Yine bir gün anası doldurmuştu kağnısını. Top mermileriyle sara sara ip ip. Tekin ardında ha demişti. Güneş doğar doğmaz. Ağaran yollara düşmüştü. Alnına göklerin ilk mavisini geçirip. Gittiler, açtılar tepelerden dağlardan. Birdenbire duruverdi iki bıcılgan öküz. Daha çok mu yüklemişti ne acısından yasından. Ne de tez çamura boğmuştu şu incecik geçidi bacım erken gelen güz. Tekin nereye gitse üzerinde giderdi ya kuşlar. İşte cıvıldaşıyorlardı yukarıda cik cik. Sarı öküz dayandı göğüs ilen bir daha. Kara öküz dayandı göğüs ilen bir daha bir daha. Dayadı yüreğini itti anası. Dayadı yüreğini itti Tekincik. Hayır, sökülmedi bataktan, yürümedi kağnı. Oldu cikcik ordusunun gönülcüğü dar. Tekin'i sevenler indi üzerinden. Küçücük pençeleriyle tuttular ipleri. 100.000 yerinden, 100.000 yerinden tam. Bütün güçleriyle uçtu İzmir'e doğru kuşlar. Ana oğul ulaştırdılar mermilerini, yüzleri ak. Yine erken erken cıvıl cıvıl cik cik. Annesi ağladı, Tekincik gülerken. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın güzel bir şiiri arkadaşlar.
Birinci etkinliğe bakalım. <clears throat> Okuduğunuz metinde anlamını bilmediğiniz kelime ve kelime grupları varsa bunları belirleyip sözlüğünüze kaydediniz. Bunların anlamlarını metindeki bağlamlardan hareketle tahmin ediniz. Sözlük anlamlarını Türkçe sözlükten, atasözleri ve deyimler sözlüğünden bularak sözlüğünüze yazınız. Arkadaşlar birkaç tane olduğunu düşünüyorum. Ürkmek kelimesini bilmiyor olabilirsiniz. Korkmak demek. Kağnı eskiden tarlaları sürmek ve bir şeyler taşımak için kullanılan hayvanların çektiği tahtadan araç. Metinle ilgili aşağıdaki soruları <clears throat> cevaplayınız. Hemen bakalım arkadaşlar. Birinci soru. Büyükler Tekin'e neden bu çocuğun içinde bir kuş var demektedirler? Tekin'in kuşlarla çok iyi anlaşıp hep onlarla vakit geçirmesinden dolayı bu çocuğun içinde bir kuş var demektedirler. Tekin ve annesini taşımaktadırlar. Niçin? Cepheye mermi ve cephane taşımaktadırlar. Düşmanla savaşan askerlerimizin bu cephaneye ihtiyacı olduğu için. Şiirin dördüncü bendinde geçen daha çok mu yüklemişti ne acısından yasından dizesinde hangi acıdan söz edilmektedir? Vatan, düşman askerlerinin istilasında olduğu için vatan acısından dolayı bu sözü söylemektedir. Dayadı yüreğini itti anası, dayadı yüreğini itti Tekincik dizelerinde geçen dayadı yüreğini ifadesi ne anlatılmaktadır? Tüm kuvvetiyle, yani gönlündeki, vücudundaki tüm gücüyle buna itmiştir, dayamıştır. O anlamda kullanılmaktadır. Beşinci soru, Kağnı bataktan nasıl kurtulmuştur? Sizce bu gerçekten olmuş mudur? Arkadaşlar Tekin'in sevdiği o binlerce, yüzlerce kuş Kağnı'nın iplerinden tutarak çekerek bu bataklıktan kurtulmuştur. Sizce gerçekten olmuş mudur diye sormuş. Hayır, gerçekte olamaz. Olağanüstülük burada ifade edilmiş. Altıncı şiirde hangi yıllar anlatılmaktadır? Bunu nasıl anladınız? Kurtuluş Savaşı yılları anlatılmaktadır. Hem resimlerden hem de izlediğimiz filmlerden, okuduğumuz kitaplardan o dönemin insanların savaşa mermi ve cephane taşıdığını biliyoruz. O görsellerle birleşince bu dönemin Kurtuluş Savaşı olduğunu anlıyoruz. 7. Milli mücadelenin çocuk kahramanları ile Tekin'in benzer özellikleri var mıdır? Evet vardır. Hepsi de vatan için gözünü kırpmadan çocuklardır arkadaşlar. Bunlar hep aynı. Çocuklar ama yürekleri yetişkin kocaman insanlar. Okuduğunuz şiirin ana duygusu nedir? Vatan sevgisi. Evet arkadaşlar, okuduğunuz şiir için farklı başlıklar belirleyiniz. Kuşların efendisi ve sevginin gücünü buldum. Belirlediğiniz başlıklar şiirin içeriğiyle hangi yönden ilişkilidir? Aşağıya yazınız. Hayvanları çok seven küçük çocuğun bu sevgisine karşılık kuşların da yardımı ile gidemeyen Kağnı'nın gitmesini sağlaması ancak sevginin gücüyle açıklanabilir. Bu yüzden Kuşların Efendisi ve Sevginin Gücü şiirlerini yine başlık buldum. Böyle düşündüm.
Aşağıdaki şiiri okuyunuz, verilen soruları cevaplayınız. Okuyalım arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Kağnısı. Yediyordu Elif kağnısını. Kara geceden geceden. Mustafa Kemal'in kağnısı derdi kağnısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi, yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız yanı sıra. Gecenin ulu ağırlığına karşı hafifletir inceden inceden. İriydi Elif, kuvvetliydi kanı başında. Durdu birdenbire kocabaş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi ne göklerden? Dağ etti yok, daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanlar yetişti, geçti gacur gucur. Nasıl durur Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik. Düşünceden düşünceden. Kocabaş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı bacım? Kocabaşın yerine koştu kendini Elifçik. Yürüdü düşman üstüne yüceden yüceden. Evet arkadaşlar, Fazıl Hüsnü Dağlarca'dan harika bir şiir yine. Hemen arkadaşlar ilk soruya bakalım. Kuşların Çektiği Kağnı metni ile Mustafa Kemal'in Kağnısı metninin tema, konu, kişiler ve olay örgüsü bakımından karşılaştırarak aşağıya yazınız demiş. Olay iki çocuk kahramanın milli mücadelede gösterdikleri çaba. Konu yine iki çocuğun cepheye mermi taşıması ve kanlarının sıkıntı çıkarması. Kişiler iki tane çocuk, Elif ve Tekin. İki metin arasında bu kadar benzerliğin olmasının nedeni sizce nedir? Aşağıya yazınız. İki şiirin de şairinin aynı olması ve zorluklar ile bu savaşın kazanıldığını bize hissettirmeye çalışması. Bu iki metinden yola çıkarak Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın milli mücadelede kadınlara ve çocuklara bakış açısı hakkında ne söylenebilir? Aşağıya yazınız. Fazıl Bey milli mücadelenin görünmez kahramanlarına önem veriyor. Askerler kadar kadın ve çocukların da bu mücadelede çok önemli rol oynadığını düşünüyor. Bunlar söylenebilir. Aşağıda yan yana dizilmiş kelime ve kelime gruplarını örnekteki gibi cümle haline getiriniz. Kedi, fare, yakalamak. Kedim fareyi yakaladı. Gördüğünüz arkadaşlar ek getirdi. Ek getirerek kedi, fare ve yakalamak kelimeleri arasında bir bağlantı kurdu ve bir anlam kurdu. İşte bu getirdiğimiz eklere bir şey ekleri diyecek muhtemelen sonunda <clears throat> bize bunu anlatacak. Leylek her sene güney doğru göç etmek. Hemen bakalım arkadaşlar.
Leylek her sene güneye doğru göç eder ya da leylekler her sene güneye doğru göç eder. Ev çıkmak için anne izin istemek. Evden çıkmak için annesinden izin istedi. Çocuk, balon, sen mi almak? Çocuğa balonu sen mi aldın? Kapı ön duran araba görmek mi? Kapının önünde duran arabayı gördün mü? Yukarıdaki kelime ve kelime gruplarını birbiriyle ilişkili hale getirip cümle kurmamızı sağlayan ekler çekim ekleridir. Çekim ekleri hem isimlere hem de fiillere getirilir. İsimleri getirilen ekler isim çekim ekleridir. Kurduğunuz cümlelerdeki eki almış isimleri ekleriyle birlikte örnekteki gibi aşağıya yazınız. Kedim demiş. Kedi kelimesine M eki gelmiş. Fareyi derken arkadaşlar fare kelimesine i eki gelmiş. Güneye derken güney kelimesine e eki gelmiş. Evden kelimesine ev kelimesine den eki gelmiş. Annesinden kelimesine anne kelimesine annesi, onun annesi ve den eki gelmiş. Çocuğa kelimesine çocuk kelimesine e eki gelmiş. Balonu, balon kelimesine u eki gelmiş. Aslında iyidir. Kapının arkadaşlar kelimesine kapı köküne nın eki gelmiş. Önünde kelimesinde ön köküne ü ve d ekleri gelmiş. Arabayı kelimesinde araba köküne ı eki gelmiştir. Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarındaki renkli yazılmış isim çekim eklerine dikkat ediniz. Soruların cevaplarını karşılarına yazınız. Tekini, Mersin'e, evde, köylerden, taşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bunlar D ekini, özür dilerim, maviyle yazılmış. Kaşları, kuş kaşlarına, bacasını gördüğünüz üzere onlar kırmızıyla yazılmış. Adamın elinde. Çok mu beklediniz? Az mıydı bunlar arkadaşlar? Evet. Sorulara bakalım, cevaplarını verelim. Hangi renkte yazılmış ekler eklendikleri isimlere belirtme, yönelme, bulunma, ayrılma gibi anlamlar katmıştır? Mavi arkadaşlar. Hangi renkte yazılmış ekler eklendikleri isimlerin karşıladığı nesnenin kişiye veya bir başka varlığa bağlı ve ait olduğunu göstermektedir? Yeşil renkteki arkadaşlar yazılmış ekler. Hangi renkte yazılmış ekler eklendikleri isimlerin karşılığı nesnenin sayısının birden fazla olduğunu belirtmektedir? Mor renkli arkadaşlar. Hangi renkte yazılmış ekler kendisinden önceki isimden ayrı yazılmış ve soru anlamı oluşturmuştur? Turuncu olanlar. Hangi renkte yazılmış ekler bir ismin başka bir isimle ilgili olma durumunu belirtmektedir? Yeşil renkte arkadaşlar. Şimdi kuşların çektiği kağnının metnindeki isim çekim eki almış kelime ve kelime gruplarını bulunuz. Bunları eklerine ayırarak aşağıya yazınız. Tekine, kuşlar, ekmeğini, omuzlarına, köyün, çocukun, çocuğun, anası, mermiler, yollar, tepelerden, acısından, yukarıda, ipleri, İzmir'e, yüzleri ve annesi arkadaşlar. Kelimelerimiz, isimler, bu isimler isim çekim ekleri almıştır.
Aşağıdaki cümlelerde numaralandırılmış kelimeleri ve arka sayfadaki tabloyu inceleyiniz. Numaralı kelimelerde hangi eklerin kullanıldığına dikkat ediniz. Bu kelimelerin numarasını tabloda ilgili olduğu yere yazınız. Bir kelimenin birden fazla yere yazılabileceğini unutmayınız. Öğretmeninizden yardım alınız. Evet arkadaşlar, birinci cümle. Sen de mi buradaydın İrem? Ağabeyinin arkadaşı da oradaydı. Şehri değişik yollardan terk ediyorlardı. Mektubu Hüseyin'e yolda vermiş. Aralık ayının ortasında çiçek açmıştı. Çiçekler tüm çarşıyı güzelleştiriyordu. Haydi koş Şerif görevinin başına, onu mu görmek istiyormuş? Hemen arkadaşlar bu numaraları şu tabloda yerine oturtalım. Çoğul eki, iyelik ekleri, soru eki, hal durum ekleri, yalın hal, belirtme hali, yönelme hali, bulunma hali, ayrılma hali ve ilgi hali. Hemen arkadaşlar tabloları yerleştirelim uygun olduğu şekliyle. Arkadaşlar çoğul eki lerler, yani bir kelimenin birden fazla olduğunu gösteriyor. Yollardan ve çiçekler 5 ve 13. Birden fazla yol ve birden fazla çiçek olduğunu gösteriyor. İyelik hali. İsmin karşı adı nesnenin kişiye veya başka bir varlığa bağlı ve ait olduğunu gösterir. Arkadaşı. Kimin arkadaşı? Onun. Ayının. Hangi ayının? Kasım ayının. Ortasında. Neyin ortasında? Kasım ayının ortasında. Ve görevinin. Onun görevinin arkadaşlar. 3, 10, 11 ve 16. Bu ekleri almıştır. Soru eki arkadaşlar bildiğiniz üzere ayrı yazılır. En önemli özelliği budur. Ve soru anlamı katar. Sen de mi? Onu mu? 1 ve 18 arkadaşlar. Bunlar ismin hal ekleridir. 5 tane halden oluşur. Yalın hal, belirtme hali i, yönelme hali e, bulunma hali d, ayrılma hali den. Adı üstünde belirtme gösteriyor. Nesne yapıyor yani. Yöneltme oraya doğru gittiğini, bulunma nerede olduğunu, ayrılma nereden ayrıldığını anlatıyor bize. Yalın hal yani ek almamış. Aralık, çiçek ve şerif kelimeleri ek almamıştır. 9, 12 ve 15. Belirtme hali ismin i haliydi. Şehri, mektubu ve çarşıyı gördüğünüz üzere arkadaşlar. 4, 6, 14. Yönelme, Hüseyin'e, başına gördüğünüz üzere ismin e hali ekini almıştır. Bulunma hali. Nerede? Yolda. Nerede? Ortasında. Gördüğünüz üzere arkadaşlar cevabımızı aldık. Ve D, D eklerini görüyoruz. 8 ve 11. Ayrılma hali. Yollardan. Nereden? Yollardan. Den ekini gördük. İlgi hali az önceki şey vardı ya arkadaşlar. Şurada kime ait olduğunu gösteriyor. Kimin olduğunu. Ağabeyinin, ayının, görevinin, nın, nin ekini arkadaşlar gördük.
Evet arkadaşlar, 6. etkinlik. Aşağıdaki metni okuyunuz. Bu metinden ve yaptığınız araştırmalardan hareketle milli mücadele yıllarında yaşamak ister miydiniz? Niçin? Sorusunu cevaplayınız. Bu soruya cevap verirken yeni öğrendiğiniz kelime ve kelime gruplarını anlamlarına uygun biçimde kullanmaya özen gösteriniz. Beden dilinizi etkin kullanmaya gayret ediniz. Okuyalım arkadaşlar. Milli mücadelede Türk çocukları ve bir destan. Türk İstiklal Harbi veya daha geniş anlamıyla milli mücadele olarak bilinen bir fevkalade dönem, Türk çocuklarının milli sorumluluk şuuru içerisinde gösterdikleri fedakarlık veya çektiği çileler ve eziyetler maalesef tam olarak bilinmemektedir. Halbuki o dönemin kaynaklarını taradığımızda Anadolu'nun hemen her köşesinde, özellikle işgal gören yörelerinde çocukların bir destan misali kahramanlık örnekleri sergilediğini görüyoruz. Şimdi Anadolu çocuklarının İstiklal Harbi'ndeki faaliyetlerine ve durumlarına değişik bölgelerden vereceğimiz örneklerle bir göz atalım. Sarıca köyünden 14 yaşındaki Ali bu bölgedeki askere kılavuzluk görevi yapıyordu. Bir seferinde de düşmanın yolunu kesmek için köprüyü uçurma vazifesini aldı ve bu vazifeyi başarıyla yerine getirerek bir kahramanlık örneği sergiledi. Daha sonra Yüzbaşı Sıtkı Bey bu çocuğu evlatlık almış ve Kuleli Asker Lisesi'ne kaydettirerek okumasını sağlamıştı. Aralarında Sarı İbrahimli köyünden Duran'ın da bulunduğu pek çok çocuk dağdaki askere yemek taşıyor, verilen talimat üzerine o küçük yaşlarında tren raylarını sökerek düşmanın hareket kabiliyetine zarar vermeye çalışıyorlardı. O çevrede kurulan milis kuvvetler arasında mektup taşıyordum. Osmaniye'ye geldiğimde bugünkü Zafer Camisi'nin olduğu yer kiliseydi. Ben Ermeni gibi görünerek kiliseye girdim. Ayağımda ham gömden bir çarık, sırtımda yamalıktan oluşan bir kaput vardı. Kilisede bulunan tel örgüleri Fransız cephanelerini öğrendim. Onları babama anlattım. Babam da bunları yazarak külliye Hasan Paşa'nın yanına gönderdi. Böylece istihbarat sağlıyorduk. Buraya kadar verdiğimiz örnekler yüzlerce hatta binlerce örnekten ancak birkaçıdır. Şüphesiz çocukların bu tür hizmetleri yalnızca Fransız işgalinin bulunduğu yörelerde değil, Anadolu'nun hemen her tarafında görülüyordu. Tabur komutanı Binbaşı Halit Bey'in kızı olan 12 yaşındaki Nezahat, Türk ordusuyla birlikte çeşitli savaşlara katılmıştı. Bu çocuk milli mücadele boyunca 70. Piyade Alayı'nın bir mensubu olarak alayla birlikte tam bir asker gibi cepheden cepheye koşuyordu. Hatta bu alaya o bölgede Kızıl Alay denmişti. Ata binmesini ve silah kullanmasını çok iyi bilen ve kendisine tümen komutanı Ahmet Derviş Paşa tarafından onbaşı rütbesi verilen bu kız çocuğunun kahramanlığı ve fedakarlıkları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oturumlarına dahi konu olmuştu. Görüleceği üzere Türk milletinin var olma veya yok olma sınırına geldiği fevkalade bir ortam olan milli mücadelede Türk çocukları milli sorumluluk duygusuyla karınca kararınca hizmet etmişlerdi. Yakın tarihimiz bunun sayısız örnekleriyle doludur.
Arkadaşlar bize bir soru soruyor. Şuradan cevabını verelim. Milli mücadele yıllarında yaşamak ister miydiniz? Niçin? Arkadaşlar tabii ki milli mücadele dönemi bir savaş dönemi ve her savaş beraberinde kan ve gözyaşını getirmektedir. Mutlaka bir sevdiğinizi kaybedeceksiniz. Bundan kaçışınız yok. Savaşın olduğu her yerde mutlaka kayıplar vardır. Ama milli mücadelede bizim başlattığımız bir savaş değil arkadaşlar. Bizim ülkemize işgal etmeye çalışıyorlar. Bizim ülkemizi bölmeye çalışıyorlardı o dönemde. Bu dönemde yaşamak ister miydiniz? Bu dönem kahramanlıkları, insanların, herkesin coşkuyla evet yapmak isteriz. Ya da Osmanlı'nın o yükselme döneminde evet isteriz, harika bir dönem, Osmanlı'nın zirve olduğu, işte milli mücadelede yaşamak isteriz çünkü insanların şey olduğu dönemler. Bunlar evet güzel dönemler, kritik dönemler ama buradan şunu çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar en başta. Sorumluluk bilincini bilen herkes hangi dönemde yaşarsa yaşasın o dönemin en önemli özelliklerini yerine getirecektir. O dönem milli mücadele yıllarında savaş vardı. İnsanların sorumluluğu savaş. Çocukların sorumluluğu cepheye erzak taşıma, cephane taşıma. Herkes dönemine göre sorumluluğunu yerine getirdi. Osmanlı döneminde başka türlüydü. Cumhuriyet döneminde başka türlü. Şimdi ise düşmanımız arkadaşlar, düşmanımız cehalet, cahillik. O dönem o çocuklar sorumluluklarını yerine getirdi, bayrağı size devrettiler. Siz sorumluluğunuzu yerine getirerek ancak milli mücadeledeki o kahramanlıkların benzerliklerini yaşayabilirsiniz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Ne iş yapıyorsanız en iyisini yapacaksınız. En iyisini yapmak için uğraşacaksınız. En azından çaba göstereceksiniz. Devletimizin bizden beklediği şey bu. Yani ne yapıyorsanız, çöpçüyseniz en iyi çöpçü siz olmalısınız. Öğretmenseniz en iyi öğretmen siz olmaya çalışmalısınız. Yani bunun bir kriteri yok. Bunu kendi içinizde yapmak zorundasınız. Öğrenci misiniz? En iyisi siz olun. Arkadaşlar çok yüksek not alın demiyorum bakın. Sorumluluklarınızın farkına varın. Yani yeter ki siz kibar olun. Güzel insanlar olmaya çalışın. O zaman ülkemiz de çok güzelleşecek. Dünyamız da güzelleşecek. Sadece küçük bir düşünüp ülkemiz değil, dünyamızı değiştireceksiniz. Ve her bir insan bunu yaptığı sürece gerçekten sonucun nasıl şekil, nasıl olacağını aklınıza bile hayal bile edemeyeceksiniz. Müthiş değişiklikler olacak. Buna çok ihtiyacımız var. Sorumluluklarımızı yerine getirmek zorundayız. Evet arkadaşlar, 7. etkinlik. Tekin ve annesi mermileri ulaştırdıktan sonra neler yaşamış olabilirler? Hayal gücünüzü kullanarak kuşların çektiği kağnı metnini, metnin türüne bağlı kalarak devam ettiriniz. Yani şiir de o tür. Yine şiir olarak devam ettireceğiz.
Yazdığınız metni yazım kuralları ve noktalama işaretlerine uygunluk bakımından kontrol edip düzenleyiniz. Bunları yaparken yazım kuralları ve noktalama işaretleriyle ilgili önceki yıllarda öğrendiğiniz bilgileri hatırlamaya çalışınız. Gerekirse bunun için yazım kılavuzundan yararlanınız. Yazdığınız kısımla beraber metnin tamamını önce sınıf arkadaşlarınızla ve öğretmeninizle, sonra sosyal medyada paylaşınız. Arkadaşlar, örnek teşkil etmesi açısından şiiri şu şekilde devam ettirdim ben. Baktı komutan cephaneye, bir de getirenlere. Ne mutlu anasın sen dedi. İşlerin rastgele. Cephanesiz kalmadık sayenizde. Askerlerim bunlarla savaşacak cephede. Bitecek savaş elbet. Kazanacağız. Bu yurdun çocuklarını güzel yaşatacağız. Hak etti onlar her şeyi. Savaştı bizle. Unutmayacağız emeklerinizi. Güleceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar, bu şekilde şiiri sonlandırmayı uygun buldum. Yani komutan sanki çocuğun tekinin annesine böyle bir şekilde teşekkür ediyormuş gibi bir kıta, bir bölüm ekledik. Evet arkadaşlar, etkinliklerimiz burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.